Cemil İpekçi Viyana'daki Asya Mode ziyaretinde sunucumuz Jale'yi en tarz bayan seçti. Tuttu kolundan, giydirdi yeni tasarladığı gelinliğini, istikamet Stephansplatz oldu.
Cemil Bey ile birlikteyiz. Kendisinin tasarlamış olduğu gelinliğiyle bugün ekranlara geldik. Çekimler yapıyoruz burada ve Avusturya günlüğünü birinci Viyana'dan Cemil Bey ile birlikte bugün açmak kısmet oldu. Ne mutlu bizlere efendim. Bugün de programımız dolu dolu.
Biliyorsunuz iki defa Viyana'yı kuşatmışız, alamamışız.
Evet.
Ama şu anda gördüğüm kadar zaten Viyana'da da Avusturya'da da epey Türk oturuyor. Hiçbir şeyle fethetmesek sanatla fethettiğimizi görüyorum. Çünkü Viyana gelinliklerimi istedi. Avusturya gelinliklerimi istedi. Artık bundan sonra Avusturya'da, Viyana'da da gelinliklerim, abiyelerim, Cemil İpekçi çıkartması diyelim.
Evet.
Kuşatması gibi.
Evet, aynen.
Sizler için olacaklar. Şimdi gelinlikle başladık ama daha yakın zamanda nişanlık ve diğer kıyafetler de gelecek. Allah kısmet ederse daha çok sizlerle beraber olacağız. Buradaki bütün vatandaşlarımıza sevgilerimi yolluyorum. Hayırlı pazarlar, güzel kahveler. Ben kahveyi çok severim. Bir tane de benim için orta şekerli. Hayırlı pazarlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Evet değerli izleyicilerimiz, Avusturya günlüğü böyle Cemil İpekçi'nin gelinliğiyle, değerli insan, güzel insan Cemil İpekçi ile açtık programımızı. Asya Mode'de de gelinlikleri tabii ki de bulabileceksiniz. Programımız sizin efendim. Biz sizler için buradayız. Bizleri izlemeye devam edin.
Ateşe baca lazım, kitaba hoca lazım, bana bir koca lazım, o da bu gece lazım.